Maçına çıkıyorsun. Neler söyleyeceksin?
Vallahi Fenerbahçeli olduğum için çok mutluyum. Göstermek için çaba göstereceğim. Hani şampiyonluk için mücadele vereceğiz. Mutluyum yani.
Ee, Hasan, önceki gün transferin gerçekleşti. Fenerbahçe ile hiç antrenmana çıktın mı?
Dün çıkacaktık işte, hocamız seyir ettirdi idmanı. Zaten idmanlıydım gelirken. En son Hopa'yla Rize'de maç yapmıştık. İyi yani.
Son Fenerbahçe e, karşısında ne zaman oynamıştın?
Rize'deki Rize Spor Fenerbahçe maçına beş sıfırlık maçta.
Durmuş. Şenol. Orta. Metin, Rıdvan. Top oyun alanında. Aykut. Aykut geriye çıkarıyor. Vuruş Juricevic. İkinci pozisyon Hasan. Ve Fenerbahçe'nin bu dakikaya kadar yakaladığı en önemli pozisyon. Küçük Muharrem uzaklaştırıyor. Rıdvan. Rıdvan. Oğuz. Sol tarafta Hasan. Ceza alanında orta. Savunmaya çarpıyor. İkinci pozisyon Hasan orta. Kaptan çıkartıyor. Büyük Muharrem. Fenerbahçe hakkını devam ediyor. Taygun. Küçük Şenol. Ortası Aykut. Vuruş. Son anda direkt. Şans Karşıyaka kalesi için. Rıdvan o pozisyonda biraz da sinirli. Karşılaşmayı yöneten Coşkun Kutay ilk yarının sonucunu ilan etti. İzmir'de ilk yarı sonucu Karşıyaka sıfır, Fenerbahçe sıfır. Cevdet. Cevdet. Sağ tarafta Yüksel var. O sol taraftaki Ülkenin önüne. Ülken cezalarına orta. Nezihi vuruş. Direkten dönüyor. İkinci vuruş Rıza. Tekrar direkt. Yüksel. Karambol. Ve orada yapılan hareket. Karar Fenerbahçe lehinde. Aykut. Aykut. Topu geriye çıkartıyor Oğuz. Savunma bir an karambol Aykut. Orta. Rakibinin göğsünden dönen top. Metin uzaklaştırıyor. elli yedinci dakika. Karşıyaka sıfır, Fenerbahçe sıfır. Orta. Schumacher yumrukluyor. Ülken. Out. Şenol orta. Taygun kafa. Hareket güzel ve top ağlarda. Fenerbahçe bir, Karşıyaka sıfır. Tekrar seyrediyoruz.
Evet, bir Fenerbahçe akını Rıdvan Juricevic ve penaltı. Juricevic'in Rıdvan'a yaptığı hareketi hakem Kutay penaltı olarak değerlendirdi. Aykut topa geliyor. Vuruyor ve durumu iki sıfır yapıyor. Fenerbahçe iki, Karşıyaka sıfır. Sol tarafta Ülken. Recep ve Cevdet. Kaleye yaklaşan Recep. Ve karşılaşmayı yöneten hakem Kutay penaltı olarak değerlendiriyor. Orada Ergün'ün Recep'e yaptığı hareketi. Tekrar seyrettik. Yüksel geliyor. Vuruyor ve durumu iki bir yapıyor. Fenerbahçe iki, Karşıyaka bir. Küçük Muharrem. Küçük Muharrem.